Herkese hayırlı günler. Serdar, güzel kirazlarımızı yapıyor.
Evet.
Nasıl, anafrut'tan memnun musun?
Anafrut'tan memnunuz, sıkıntı yok.
Hacı Yıldız anafrut.
Evet. Veriyoruz kirazı.
Alımlar iyi mi? Bizim
Alımlar güzel.
kirazımız kalite zaten de.
Evet. Bu sene iyi.
Maşallah. Kirazlarımız burada.
Bir ton yapacağız bugün gene her günkü gibi.
Öyle mi? Bir ton yaparız diyorum bugün. İyi maşallah. Kirazlarımız çok güzel. Kalite. bin altı yüz elli rakımda Napolyon kirazlarımızı yetiştiriyoruz. Şu anda anafrute veriyoruz meyvemizi. Bu seçim tezgahımızda kirazlar seçiliyor. Birinci kalite kirazlarımız böyle. İkinci kaliteleri o tarafa ayırıyoruz ayrı. Bu şekilde ayarlamasını yapıyoruz.